Evet arkadaşlar. Oy madımak, efelik yemlik, oy madımak, efelik yemlik, madımak, dışarıda oldu ağzıma, dışarıda oldu oy madımak, efelik yemlik. Evet arkadaşlar, bu madımak yemeği. Bunun tarifini görmek istiyorsanız sayfamda. Oy madımak. Arkadaşlar yazın yeşilinizi alırsanız otu toplayıp kışın hastalanmazmışsınız. Atalarımızın sözü. Bu güzel madımak yemeğini sucuklu, güzel sarımsaklı yemeği tarifi sayfamda var. Öğrenmek isteyenler en ince ayrıntısına kadar görebilir. İki video halinde. Sevgili arkadaşlar, görüşmek üzere. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ben ne yapıyorum? Sadece size madımak